Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere mevsimsellik veya bir diğer adıyla sezonsallık ölçümünü yapabileceğiniz bu döngü grafiğini nasıl yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Ben bu örnekle son 10 yılın gün bazlı üretim değerlerini kendi içindeki ay bazlı sezonsallık döngüsünü grafikle göstermeye çalıştım. Verdiğim bu örneği detaylı incelersek buradaki Ocak ayına baktığımızda mavi alan 2012 ve 2022 yıllar arası gün bazlı ortalama üretim değerlerini, şuradaki düz kırmızı çizgi ilgili ayın toplam üretiminin ortalama değerini, noktalı kesik çizgi ise son 10 yılın ortalama dağılımını göstermekte. Ve burada son 10 yılın ortalama verileri üzerinden kış aylarında üretim miktarlarının arttığını, yaz aylarında ise azaldığını görebiliyoruz. Bu sayede bulunduğunuz firmanın müşteri talep dağılımını kış ve yaz aylarına göre değerlendirebilir, buna göre aksiyonlarınızı alabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bunun için şunları alıyorum, kopyalıyorum ve sayfa 2'de şuraya özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Ekleye geliyorum. Pivot table diyorum. Var olan çalışma sayfasını seçip şuradan da konum olarak şunu seçiyorum. Tamam diyorum ve buradan tarihi şuraya, üretimi de şuraya alıyorum. Yalnız bu üretimi toplam olarak değil, şöyle değer alanı ayarları diyorum ve buradan da ortalamayı alacağım. Şunu grubunu çözeceğim. İlk etapta şunları almak istemiyorum. Yıl ve ay kalsın. Ve buradan da tarihi yukarı alacağım. Yıl arkada kalacak şekilde. Buradan tasarıma geliyorum. Alt toplamları kaldırıyorum. Genel toplamları kaldırıyorum. Şuradan rapor düzeninden şunu seçiyorum. Ve buradan da şurası tekrar edecek şekilde şunu seçiyorum. Şurayı seçiyorum ve kopyala, şuraya özel yapıştır değerleri diyorum. Şurasını seçiyorum. Buradan da yine ekleden şuradan şu grafiği seçiyorum. Şöyle kenara alıyorum bunu. Az bir şey büyütüyorum şurada. Şimdi tekrar grafiği seçiyorum. Buradan şu yılı kaldırıyorum ve sadece ayları bırakıyorum. Şurasını bir tanesini silelim. Şunu silelim. Şunu da azıcık kenara çektirelim. Şuraya geliyorum. Fx düşey ara diyorum ve şuradan Ocak aylarının karşısına şuradaki değerleri getireceğim. Aylık ortalama değerlerini. Fonksiyon F4 ile sabitliyorum bunu. 2 ve 0 diyorum. Tamam. Bunu aşağı doğru çektiriyorum. Bu Ocak ayının değerleri. Şurası Şubat ayının değerleri şeklinde gidiyor.
Şuraya filtre koyacağım. Şuradaki ayların bitimindeki değerleri silmek istiyorum. Bunun için şuradan boşlukları seçeceğim. Ve şuradan tek tek bunları sileceğim. Filtreyi kaldırıyorum. Şimdi şuradaki değerleri tekrar seçiyorum. En sonuna kadar gidip bunları Ctrl C diyorum ve grafiğime gelip şurada yapıştır seçeneğini seçiyorum. Bu şekilde bir görünüm elde ediyorum. Şimdi grafiğimize şuradaki ayları şuraya ekleyelim. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Şuraya geliyorum. X diyorum. Konum olarak şuraya da Y diyorum. X konumunu şurada şöyle belirleyeceğiz. Şimdi burada kaç tane yılı ben baz almışım? 11. Bir de şuradaki boşlukları baz alırsak 12 olarak düşünün. Şöyle shift eşittir 12 bölü 2 dediğimde X konumunu bulmuş olacağım. Artık buraya artı 12 diyeceğim ve aşağı doğru çektireceğim. Burada Y konumu ise 0 olarak alacağız. Tamamı 0 olacak. Grafiğime geliyorum. Veri seç. Ekle diyorum. Seri adı yok. X değeri olarak şunları alacağım. Y değeri olarak ise şurayı komple alacağım. Tamam diyorum. Tamam. Şuraya bir çizgi halinde gelmiş olması lazım. Evet, şurada. Bu seçiliyken şuraya geliyorum. Veri etiketleri diyorum. Şunları seçiyorum. Sağ klik. Veri etiketleri biçimlendir. Şuradan hücredeki değer olarak şuradaki ayları alıyorum. Tamam diyorum. Şuradan Y değerini kaldırıyorum. Şimdi bunları çizginin altına alacağım. O yüzden şöyle yapıyorum. Alta diyorum ve alta alıyorum. Buradan gelip çizgiyi düz çizgi yok diyorum. Bu sefer şunu seçiyorum. Buradan şuna geleceğim. Etiketlere ve buradan yok diyorum. Şuradan onay işareti olarak da şunu seçeceğim. Dış bir çerçeve. Şuna gelip şuradan da çizgisini siyah yapacağım. Şunu biraz yukarı çektirirsem daha iyi görünecek. Şöyle. Aynı şeyi burada da yapacağım.
Şu şekilde. Şimdi şuradaki ayların tam karşılığına getirebilmek için şöyle yapacağız. Burada ben toplamda 11 demiştim. 12 olarak şöyle yapacağız. 12 çarpı 12 diyeceğiz burada. Ve 144 değerini şimdi kullanacağız burada. Şuraya tıklıyorum. Ve şuraya gelip yatay ekseni seçeceğim. Buradan da şuraya 144 diyeceğim. Şu 0 olarak kalacak. Şu şekilde tam hizalayacağız bunları. Şuradaki aralığı da 20 değil 12 yapacağız. Böyle. Şu yatay çizgileri bir çizelim. Daha net görülecek. Artık grafiğimizi son haline getirebiliriz. Şöyle yapalım. Şunu bir kapatalım. Şunları bir gizleyelim. Grafiği seçelim şuradan. Veri seç. Şuradan da şunu seçelim. Tamam diyelim. Daha sonra şu seçiliyken dolgusu olmasın. Ana hattı olmasın. Şu iç grafiğimizi seçelim. Dolgusu olmasın ama ana hattı olsun. Siyah olsun. Daha sonra şuradan görünümden kılavuz çizgilerini kaldıralım. Şu grafikten başlığı kaldıralım. Şunları kalın yapıp büyütelim. 11 iyidir. Bunları da aynı şekilde kalın yapıp büyütelim. Grafiği şöyle sağa doğru çektirip biraz daha büyütelim. İç grafiğimizi büyütelim. Buradan verileri seçiyorum ve sağ klik eğim çizgisi ekle diyorum. Buradan polinomu seçip şunu 6'ya çıkarıyorum. Şu şekilde. Benim burada 2012'den 2022'ye kadar hazırladığım veriler sezonsallığı gösterecek şekilde kendim random olarak ayarladım. Ancak ben verilere hiç dokunmayıp olduğu gibi alsaydım bu grafiği bu şekilde görecek miydik? Örnek olarak ben bir tane yapmıştım. Şuraya gizledim. Bu şekilde karşımıza çıkabilirdi. Eğer bu şekilde karşımıza çıkıyorsa grafik sezonsallık yok anlamına geliyor. Bu nedenle sezonsallıkta bu şekilde bir eğri görmeniz gerekiyor. Ve bu eğrinin de kendi içinde mantıklı ve uyumlu olması gerekiyor. Sezonsal döngü grafiği ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı ve yeni videolarımdan haberdar olmanız için de bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.